Sermayemizi boşa harcamayalım. Bir insan ticaret yaparken veya bir işe girişirken belli bir sermayesi vardır, bir ana parası vardır. Bu parayı da doğru kullanmak için e, gerekli bütün hesaplamaları yapar. İnsan dediğimiz varlığın bizlerin en büyük sermayesi malumunuz zaman. Bugün bir bakkal olsanız, küçücük bir esnaf dahi olsanız aldığınız en ufak bir sakızın bile maliyetini toptancınıza sorarsınız. Bu bana kaça geliyor diye. Satarken de karını hesaplarsınız, ona göre satarsınız. Bu kadar ufak bir ticaretin bile hesabını yapan insan, aldığı nefes, verdiği nefes, bakın alış, veriş. Yani bir sakızı bile alıyorsunuz, satıyorsunuz. Bundan bir kar elde ediyorsunuz. Hem alırken hem satarken. Peki bir insan aldığı nefesin ve verdiği nefesin nasıl hesabını yapmaz? Bu bir sermayedir. Eğer nefes bir sermaye ise peki bu bakmalar, bu duymalar, bu tatmalar, yani bir alış var, bir de veriş var. Yemeği vücudumuza bir alıyoruz, bir de bunu dışarı çıkarıyoruz. Bunun giriş ve çıkışında hiç mi hesap sorulmayacak? Ya bunun hesabını nasıl yapmayız? Burada çok ince bir sır var. Bunu sana vereni bileceksin, nerede kullanacağını bileceksin. Dolayısıyla eğer bunu yaparsak inşallah ahirette bunun hesabını vermek zorunda kalmayız. O yüzden çok ince hesaplar yapalım. Dünya hayatımızda yaptığımız o küçük hesapların daha büyüğünü veya daha büyük hesapların daha küçüğünü vücudumuzda da yapalım. Aldığımız nefesin ve verdiğimiz nefesin bir gün muhakkak hesabını vereceğimizi hiçbir zaman unutmamamız gerekir.